Şu anda Vekilim T V olarak gece demedik, gündüz demedik. Şu anda da Ödemiş'te Gölcük'teyiz. Gölcük Otel'deyiz. Gölcük Otel'de yanımızda Gölcük Otel'in genel müdürü Mustafa Çoban var. Sevgili dostum Mustafa Çoban bugün de zaten e, burada Sayın Bakan'ı ağırladı. E, ve onlara bu, şu an biz gölün üstündeyiz. Çok güzel bir manzara var. Zaten buranın gündüzü de gecesi de bambaşka. Hatta futbol takımları bile kamplara buralara geliyorlar. Şimdi kendisiyle beraber siyaseti konuşacağız. Mustafa'cığım, sen bu işleri yakından takip ediyorsun.
Evet, elimizden geldiğince.
Yıllardır buradasın. Bu otelde birçok kişiyi ağırladın.
Kesinlikle.
Şimdi de on iki Haziran'a yaklaşıyoruz ve en büyük gündem maddesi seçim.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Öncelikle buranın sıkıntılarını da biliyorsun.
Kesinlikle.
Milletvekillerinden, adaylardan ne talep ediyorsunuz? En, en büyük sıkıntı ne bu Gölcük'te?
Efendim, burada Gölcük'teki en büyük sıkıntı yıllardır kanalizasyondu. Ee, ancak şu anda onun şeyleri atıldı. Projelere başlandı. Tabii ki ihaleye çıkılması ve bitirilmesi bekleniyor. Gölcük için en önemlilerden bir tanesiydi. Ee, tamamlanırsa çok güzel olacak. En büyük eksiklerden bir tanesi giderilmiş olacak. Bu anlamda Gölcük'ün eksikleri bununla bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Ee, yine burada Bakan Bey ve Vali Yardımcımızın söylediği kadarıyla da onun da projesinin geçtiğini biliyorum. Gölün çevresine logar sistemiyle kamyonların göle girişini engellenmesi amaçlı bir projenin de e, şeye alındığı ama tabii ki bunların alındığı kadar da bitmesi önemli.
Evet.
Yani bu Gölcük'ü gerçekten kurtarmak ki bin elli metre doğa cenneti bir yerde yaşıyoruz. E, bununla ilgili iyi çalışmalar var. E, en son e, Sayın Bakanımızın Veysel Bey'in burada söylediğinde e, buraya ekolojik kent kurma konusunda söz ver ve desteğini açıkladı. Bununla beraber turistik olarak bir patlama yapmasını istedi. Biz de önce Sayın Kültür Bakanımız Ertuğrul Bey de buraya geldiğinde e, bizzat kendisini e, spor kompleksi arazisinin olduğu yere kadar da yürümesini rica ederek geldi ve gösterdik. O zaman Sayın Bakan da e, spordan sorumlu Sayın Faruk Bey'in e, Bakanımızın buraya getirme sözü vermişti bize. E, burada ciddi bir spor kompleksi eksiğimiz var. Saha olarak da, stat olarak da ki bunun önemi de şu, e, İzmir'in bütün güzide takımları, Buca Sporu, Altay'ı, Karşıyaka'sı, Göztepe'si, Altınordu'su e, yıllardır yaz kamplarında burada. Ancak e, tesislerin gücü ve belediyenin gücü çok kısıtlı ve kapasitesi düşük olduğu için tek sahayla ancak iki takım ağırlayabiliyoruz. E, bu da bu güzel takımların Nevşehir'e, Isparta'ya, ne bileyim Palandöken'e gitmelerine neden oluyor ki e, evet bu ciddi anlamda da bir turizm kaybıdır. Çünkü futbol kulüplerine Gölcük'ün ekonomik girdisi inanılmaz değişiyor. E, buradaki kasabı, manavı, e, bir çeşit bütün esnafı bu işten e, kazanç sağlıyor.
Nasipleniyor. Evet.
Evet, nasip, nasipleniyor. E, o anlamda acilen Gölcük'e bu anlamda destek verilmesi. E, ikinci bir konu gene Gölcük'ün turistik ve hatta bunu dün bir e, bürokrat abimize de tartıştık.
Türkiye'nin e, ihracat ve ithalat açısındaki dengeyi bile etkileyebilecek bir şey üzerinde konuştuk.
Nasıl mesela? Enteresan yani.
Çok enteresan. Hatta şurada da ileride biraz sonra göreceksinizdir. Dün Sayın Bakanımıza gösterdik. Burada mavi ladin, batı ladin tarzında bitki, süs bitkileri, yüksek iklim süs, süs bitkilerinin üretimi yapılmakta. Ve biz yaklaşık üç senedir e, Hopsi, mavi ladinin Avrupa'dan ithal ettiğimizi biz aşılıyoruz. Ama bununla ilgili herhangi bir devlet desteği yok.
Allah Allah.
Yani hayvancılıkta, ziraatta, buğdaycılıkta herhangi birçok üründe, fındıkta destekleme var ama e, bugün e, beş altı santim boyundaki bir hopsiyi Avrupa'dan altı euroya ithal ediyoruz. Ama aynı aşıyı biz burada yapabiliyoruz. Ve dolayısıyla eğer bu aşı konusu biz kendimiz aşılıyoruz.
Ha, burada yapıyoruz derken siz kendiniz mi? Ha.
Evet, kendimiz aşılıyoruz. Örneğin bu sene dört bin tane aşıladık.
Çok güzel. Oo, dört bin tane.
Evet, geçen sene bin beş yüz civarındaydı. E, bu anlamda devletten destek görülebilirse, e, bu ürünleri yurt dışından getirmektense biz kendimiz aşılayıp yetiştirip biz yurt dışına satabiliriz.
Evet.
Bu da yıllık e, tam şey detaylı rakam nedir bilemiyorum. Ama en son bir abimizin üç yüz milyarlık mal aldığını ben biliyorum. Almanya'da.
Çok büyük rakamlar.
Yani otuz bin tane saksılaması ve bu bir kişi.
Hı hı.
Yani bunu Türkiye genelindeki fidancılığın ilerlediğini, bu işin çok ciddi bir sektör olduğunu varsayarsak e, inanılmaz ciddi rakamlar. O anlamda da Gölcük'ün bu işte ilerlemesi için e, Sayın Bakan'dan ya da yetkililerden Gölcük'e bu konuda destek ve teşvik sağlanması. Çünkü e, ilginç bir şeydir. Bu, bu yörede üç ayrı beldeden yapmaya çalışıyor. Subatan, Yeniköy, Bozdağ. Lakin aşının en başarılı olduğu yer Gölcük. Bunun da en büyük etkisi mevcut şu anda üzerinde bulunduğumuz Gölcük Gölü.
Gölden kaynaklı.
Evet, nemin burada yüksek olması. E, isteseniz de seranın içinde, kuru havada o nemi yakalayamıyorsunuz. Çünkü bu bitkileri aşıda seraya alıyorsunuz. Dolayısıyla o nem olmadığı için de şeyi yakalayamıyorsunuz.